Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle insülin direnci hakkında her şeyi konuşacağız. İlk olarak insülin direncinin sebepleri nelerdir? İnsülin nedir? Vücuttaki görevi nedir? İnsülin direnci olduğu zaman vücutta ne gibi değişiklikler olur? Siz insülin direnciniz olduğunu nasıl anlarsınız? Ve tabii ki en en önemlisi biz bu insülin direncini nasıl tedavi edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak insülinin vücuttaki görevi nedir? İnsülin vücutta iki tane göreve sahiptir. İlki, birincisi hücre dışındaki yani kandaki glikozu hücre içine alarak bunun enerji olarak kullanılmasını sağlamaktır. İkinci görevi insülinin kandaki yine glikozu karaciğere taşıyarak burada glikojen olarak ya da yağ olarak depolamaktır. İlk olarak glikojen olarak depolanır. Glikojen deposu dolduktan sonra yağ olarak depolamaya başlanılır kandaki glikoz. İnsülin direnci ise, insülin direncinde normalde insülinin ilk görevi olan kandaki glikozu kan hücrelerine taşımak olan görevi insülinin yerine getirememesi anlamı insülin direnci anlamına gelir. Yani hücrelerin insüline karşı duyarlılığını kaybetmesi durumudur. Hücreler insülini artık tanımaz hale gelir. İnsülinin getirdiği glikozu kabul etmez. Bu durumda glikoz kanda kalarak kan şekeri seviyesini yükseltir ve insülin bu durumda yine ikinci görevini yerine getirerek kandaki glikozu karaciğere taşır. Karaciğerde glikojen ve yağ olarak depolanmaya devam eder. Bu durumda da karaciğer yağlanması dediğimiz sağlık problemi ortaya çıkar. Tabii ki karaciğer yağlanması aynı zamanda göbek yağlanması anlamına gelir. Hem göbeğinizin yağlanması karaciğer yağlanmasını tetikler, hem de karaciğerinizin yağlanması göbek yağlanması tetikleyecektir. Tabii ki hücrelerin duyarsız olması demiştik insülin direncine sebep olan. Hücreleri ise duyarsızlaştıran asıl faktör yağ. Hücrelerin yağlanması hücrelerin insüline karşı duyarsız olmasına sebep oluyor. Yani aslında bu insülin direncinin sebebi de yağlanma diyebiliriz. Tabii ki yağlanma arttıkça insülin direnci artıyor. Direnç arttıkça da yağlanma artıyor. Bu ikisi böyle kısır bir döngüye giriyor. Bu döngüyü kırmanın da en temel sebebi, en kolay yolu kesinlikle yağlanmayı azaltmak olacak. Birazdan zaten bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi insülinin vücuttaki görevlerinden bahsettik. İnsülin direnci nedir? Bundan bahsettik. Peki biz bu direnci nasıl kıracağız? Buna geçmeden önce insülin direnci ne gibi hastalıklara sebep oluyor? Onlardan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki insülin direnci karaciğer yağlanmasına sebep oluyor dedik. Göbek çevresi yağlanmasına sebep oluyor dedik. Yani dolayısıyla obeziteye sebep olmuş oluyor.
Aynı zamanda göbek yağlanması kadınlarda polikistik overa sebep olabiliyor. Bunların yanı sıra yine yağlanmanın tetiklenmesi kalp damar hastalıklarının tetiklenmesine sebep oluyor. Ve insülin direnci zaten ilerleyen aşamalarda tip 2 diyabete dönüşüyor. Yani insülin direnci deyip basit bir şey deyip geçmemek lazım. Beraberinde birçok hastalığa sebep olabilen bir hastalık. Ama tedavisi de kolay olan bir hastalık. Çok rahat beslenme tedavisine yanıt verebilen bir hastalık. Tabii ki yol ne kadar yakınken fark edip tedavisi için uğraşırsanız o kadar kolay olacaktır tedavi. Peki siz insülin direnciniz var mı yok mu nasıl anlayabilirsiniz? Tabii ki bu kan tahlilleriyle bakılıyor vücuttaki insülin hormonu. Homo indeks dediğimiz bir değer var. Buna bakarak da hesaplıyoruz. Bunların yanı sıra siz ne zaman doktora gitmelisiniz? İnsülinden ne zaman şüphelenmelisiniz? Bundan bahsedeyim. Gün içerisinde çok fazla tatlı ataklarınız oluyorsa, özellikle acıktığınız zaman eliniz basit karbonhidratlara gitmeye başladıysa, işte daha abur cubur şeyler, paketli gıdalar daha çok tercihiniz oluyorsa, özellikle ikindi saatleriyle başlayıp akşam yemek sonrası pik yapan tatlı istekleriniz oluyorsa, gün içerisinde acıkınca el ayak titremesi yaşayıp yemek yedikten sonra bu titremenin geçmesini gözlemliyorsanız kendinizde ve ayrıyeten özellikle göbek çevresindeki yağlanmanız arttıysa, yani normal şeyler yiyorsunuz, her zamanki gibi besleniyorsunuz ama göbek yağlanmanız artıyor. Ya da kilo aldığınız zaman direkt göbek çevresinden kilo alıyorsunuz. Bu zamanlarda, bu durumlarda insülin direncinden mutlaka şüphelenmeniz gerekiyor. Ve yine akşam yemeği sonrası uyku hali, yemek sonrasında koltukta uyuyakalıyorsanız yine bu sizin insülin direnciniz olduğu anlamına geliyor. Mutlaka bir doktora, beslenme uzmanına, dahiliye ya da endokrin bölümlerine giderek kan tahlillerinize baktırmanız gerekiyor. Tabii ki ilaç da kullanılıyor ama beslenme ilaç olmaksızın da beslenmeyle çok rahat tedavi edilebilen bir hastalık. Çünkü temeli de sağlıksız beslenmeden geliyor aslında. Sağlıksız beslendiğimiz için hücreleri duyarsızlaştırıyoruz. Peki nasıl beslenmemiz gerekiyor? Şimdi 10 adımda insülin direncinden nasıl kurtulabiliriz? Bundan bahsedeceğim. İlk olarak birinci maddemiz basit şekerden, karbonhidrattan uzak durmamız gerekiyor. Basit şeker dediğim işte tatlılar, rafine şeker içeren her şeyden uzak durmamız gerekiyor. Tatlılar ve şekerlerden. Rafine şeker dediğimde sofra şekeri, bildiğimiz sofra şekeri. Bunu içeren besinlerden uzak duruyoruz. İkincisi basit karbonhidrattan, glisemik indeksi yüksek besinlerden uzak durmamız gerekiyor. Bunlar neler? Bunlar glisemik indeks dediğimiz şey bir besinin kan şekerini yükseltme hızı. Kan şekerini hızlı yükselten besinlere biz glisemik indeksi yüksek besinler deriz. Bunlar beyaz un, beyaz un içeren her şey, simit, poğaça, beyaz ekmek gibi.
Patates, pirinç, muz bunlar glisemik indeksi yüksek besinlerdir. Bu besinlerden uzak durmamız gerekiyor. Üçüncüsü, zaten hücreleri duyarsızlaştıran yağ demiştik. Bu yüzden sağlıksız yağlardan da uzak durmamız gerekiyor. Trans yağlar, yine hazır paketli gıdalarda hep trans yağ var. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Doymuş yağlar, hayvansal yağlardan uzak durmamız gerekiyor. Daha çok zeytinyağı gibi tercih etmemiz gerekiyor. Dördüncü olarak hayatımıza mutlaka posa katmamız gerekiyor. Bir besin ne kadar posası varsa, ne kadar lif oranı yüksekse bir besin, o kadar kana şekerin karışma hızı yavaşlıyor. Yani glisemik indeks düşüyor. Bu da en çok meyve ve sebzelerde posa bulunuyor. Günlük hayatımıza mutlaka meyve ve sebzeleri günlük hayatımıza artık sokmamız gerekiyor. Mutlaka günlük beslenmemize meyve sebzelere, mevsim meyve sebzelerine yer vermemiz gerekiyor. Beşinci madde, ara öğün. Tabii ki doğru ara öğün. Ara öğünden kastım böyle sürekli bir şeyler yemek değil. Belirli bir saatler belirleyip her gün o saatlerde düzenli bir şekilde, yukarıda belirttiğim <laughs> besinlerden olmayacak şekilde beslenmek gerekiyor. Ara öğün günlük 3 ara öğün olabilir mesela. Kuşluk vakti, ikindi vakti ve gece ara öğünü. Tabii ki yukarıdaki gibi basit karbonhidrat, yine rafine şeker içeren besinler değil. Daha çok yine posa demiştik. Meyve sebzeler, kuru yemişler ara öğün tercihiniz olabilir. Altıncı maddemiz tabii ki hareket. Bizim insülin direncinde en çok önerdiğimiz spor türü harekettir. Mutlaka hareket etmemiz gerekiyor. Özellikle açık hava yürüyüşü en çok tercih ettiğimiz, çünkü oksijenle birlikte hücrelerin yağ yakım seviyesi daha yüksek oluyor. Hücrelere daha kolay yağ yaktırabiliyoruz. Yedinci maddemiz uyku. Uyku çok önemli. Siz hücreleri bir işçi olarak düşünürsek, dinlendirmediğiniz bir işçiden tam verimle çalışmasını bekleyemezsiniz. O yüzden gece hücrelerinizi güzel dinlendirin ki gündüz tam verimle güzel bir şekilde çalışsınlar. Sekizinci maddemiz kesinlikle su. <laughs> Yine hücrelerin temel besini, temel elementi su. Bu yüzden susuz hücreler çalışmayacaktır. Mutlaka günlük ihtiyacınız olan suyu almanız gerekiyor. Bunu da daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Kilonuz çarpı 0,033 mililitre sizin günlük olan su ihtiyacınız. Mutlaka bunu vücudunuza vermeniz gerekiyor ki hücreler tam verimle çalışabilsin. Dokuzuncu maddemiz stresten uzak durmak. Stres de kan şekeri seviyesini etkileyen bir diğer faktör. Mümkün mertebe stresten uzak durmaya çalışın. Ve 10. maddemiz, en temel maddemiz ideal kiloda olmak. Vücudunuz ne kadar ideal kiloya yakınsa, yağ oranınız ne kadar düşükse o kadar insülin direncini kırmak kolay olacaktır. Çünkü zaten bizim insülin direncimize sebep olan en temel şey hücrelerin yağlanmasıydı. Bu yağ hücreleri duyarsızlaştırıyordu. Bu duyarlılığı arttırabilmek için hücreleri yağdan arındırmamız gerekiyor. Mümkün mertebe gerçek kilo kaybı dediğimiz yağ kaybını vücuttan sağlamanız gerekiyor. Özellikle göbek çevresinden. Bu tabii ki Diğer bireylere göre, yani insülin direnci olmayan bireylere göre insülin direnci olan bireylerde birazcık daha zor hale gelmiş oluyor. Bunu kendi başınıza başaramayabilirsiniz. Çünkü gerçekten püf noktaları olan bir beslenme şekli ve uyduğumuz zaman da çok güzel yanıt aldığımız bir beslenme şekli aslında. 6 yıllık meslek hayatımda gerçekten insülin direncini 70'lerden 17'lere, 8'lere çok çektiğimiz oldu. 40'lardan çok rahat zaten çekebiliyoruz ama 70'lerden bile ilaç kullanmadan çektiğimiz birçok danışanım oldu. Bu yüzden gözlerimle de <laughs> gördüğüm için bunun beslenmeye yanıt verdiğini çok iyi biliyorum. Ve bununla ilgili birçok çalışma da var. Yani aslında ilaç ya da bir şey kullanmak yerine çok kolay çözümü olan bir hastalık ve sizin elinizde ve o kadar da zor bir diyet tedavisi yok inanın. Çok rahat uygulayabileceğiniz bir diyet tedavisi var. Mutlaka bir beslenme uzmanından yardım alarak kendi vücudunuza özel olarak bir beslenme listesiyle bunu kırmanızı öneririm. İnsülin direnci çünkü beraberinde birçok hastalığı getiriyor. Az önce de hepsini saydım. Bunların ilerlememesi için yol yakınken bir an önce insülin direncinizi kırmalısınız. Bugün insülin direnci ile ilgili her şeyi konuştuğumuzu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.